İlk Cemal haydi. Cemal'in sadece golü var. Evet, orta saha çizgisinde Cemal Bey. Ata. Oo, Göktuğ da istiyor. Haydi. Ah be. Sağlık olsun Ata. Evet Göktuğ.
Ata.
Evet. Kerem.
Kartal seni çek.
Allah Kerem. Evet Kartal.
Ata. Orta saha çizgisine.
Allah. Evet Portakal.
Portakal. Orta saha çizgisi.
Tarık. Aa. Emir. Vuruşu yapanlar orta saha çizgisine gelsin.
Ben dün aldım kaleden. Değil.
Ah be Emir. Evet. Elyasa.
Elyasa.
Bravo. Evet.
Birincisi Elyasa.
Ali Hakan gözyaşları içinde. <laughs> Evet. Ulaş. Aa. Sağlık olsun Ulaş. Evet. Gel yanıma gel gel gel. Ulaş gel. Evet Ertuğrul.
Buradan buraya atmak.
Ya seni yesinler ya. Evet haydi Ertuğrul. Aa evet.
Ama dışarı çıkar.
Şimdi. <laughs> O kendini biliyor haydi.
Bulut bence vurursun. Bence Bulut vurur.
Kim bu yakışıklı?
Allah.
Alaz Alaz. İsmi Alaz olan vuruş yapsın lütfen. Haydi Alaz.
Hadi.
Alaz haydi. Vur vur abicim vur sen. Alaz vur gözünü seveyim hadi.
Olmadı.
Evet Bulut.
Değil.
Haydi bakalım. Hop. Golü var.
Hocam üstten yan direk sayılıyor mu?
Üstten yan direk sayılıyor.
Hocam ne oldu ki? Hocam
Yan direklere vuruyoruz. Haydi. Tebrikler Baran. Evet orta saha çizgisine. Şimdi sıra Miraç'ta. Haydi Miraç. Oo. Ah be Miraç gel gel.
Top ağlarla buluşuyor.
Aras. Dur dur kesin. Allah. Aa.
Kimse kimse vuramayacak.
Evet vuruş yapanlar orta sahaya.
Kimse vuramayacak.
Haydi İsa'da sıra.
Antrenmanında kaleye geçebilir. Kimse. Hocam şu antrenmanında kaleye geçebilir. Hocam ben geç. Ben geç.
Oo, bravo. Birinci takım kaptanı. Birinci takım kaptanı. Evet Kerem.
Oh iyi ki de bravo.
Evet haydi.
Kerem Aktürkoğlu topun başında.
Haydi.
Kerem.
Aktürkoğlu vuracak mı?
Kerem vurdu.
Aa, evet Eyüp.
Hocam bu ne ya? Adam normalde tam direkleri vuruyor.
Sen konuşunca vuramıyor bana.
Eyüp. Eyüp. Eyüp Aydın vurdu.
Evet, haydi. Haydi Mustafa, sıra sende. Dur, dur.
Sola.
Baran.
Sağ bek.
Allah'ım.
Hocam direkt. Hocam direkt ya direkt.
Hem gol attı.
Çarptı arkadaşlar. İkinci takım kaptanı. Evet Eymen.
Çarpmadı hocam.
Çarptı.
Diğer hafta takım kaptanı belirlendi.
Ertuğrul Hoca da takım kaptanı arkadaşlar. Evet, sırada kim var? Kuzey.
Evet, the moving.
Hocam ben kaleci
Oo. Aa. Evet, son Ferhan'la mı Uygar mı kaldı?
Kanala abone olmayı unutmayın.
Teşekkürler.
Arkadaşlar abone olup like atmayı, hocam o kadar
Hocam şu antrenman
Evet.
reklam yaptım. Bir şeyler verirsiniz artık yani.
Çok iyi kanal.
Tamam. Evet. Şimdi haydi Ferhan.
Like at.
Abone ol.
Like at.
Evet. Haydi Rufai. Oo. Aa. Kemal haydi sıra sende.
O kadar havadan sayılmaz.
Sayılır. Allah'ım, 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 Allah'ım. Aa. Evet, sıradan Adam var. Haydi Adam. İngilizlerin popüler çocuğu. Aa, evet Asaf.
Hocam Kerem'de. Yok yok yok.
Evet Ege.
Neydi?
Ege golü atsam yeterli dedi. Evet Ali Emre.
Hocam iki tane.
Aa, evet Yaman. Rufai sakin ol. Evet kaptan dışı Ali.
Ali geçen sefer atmıştı.
Ali geçen sefer atmıştı arkadaşlar. Artist Ali'nin vuruşu hop gol attı. Haydi Kıvanç.
Hem de orta sahada. Kıvanç atar. Sayılır mı hocam?
Geçerli.
Tek atar.
Biraz daha fazla verebilseydin. Evet. Arda. Tebrikler Arda. Evet.
Hocam ben gönüllüyüm hocam.
Evet Miraç. Haydi Miraç.
Gaza getirmeyin.
Haydi Miraç yerden. <coughs> Aa, Miraç gözyaşları içinde kenara çekildi. Evet. Haydi Eymen. Ah be Eymen. Evet Eymen için. Maalesef. Evet haydi. Kuzey. Arkadaşlar kendinizi alkışlayın lütfen.
Hocam benimki vurmuş sayılıyor mu hocam?
Tabii ki hayır.